C S G O Reynas.
Merhaba arkadaşlar, ben leaflook ve bugün Orcs Must Die Unchained'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımda Ulaş var.
Selam gençler, nasılsınız?
Evet, ee, iyidir. İyiyiz.
Tükenmez.
Tamam, bu kalsın. Tamam, bunlar kalsın. Ee, bugün Orcs Must Die ikinci bölümünde işte Ulaş diyeyim aynı şekilde. Ben niye iki kere giriş yaptım ya? Evet, yeni bir hero oynuyorum. Hero bilmiyorum nasıl bir özelliği var. Nasıl, iyi midir, kötü müdür? Oo, geriye ışınlanıyor, bir dakika. Can dolduruyor. Aa tamam, güzel. Şurada bir tane müttefik olundu.
Tamam, daha rahatım şimdi. Biliyorsun şey, erik yediğim için.
Aa ben niye öldüm? Oyun alanına atladım şu an, Allah kahretsin.
Sa onu ben de denedim.
<laughs> Tamam.
Aşağı atlayınca ölüyorsun kanka.
Bu hatayı bir daha yap.
Bu hatayı bir daha yapma diyor bana.
Kaçırdın.
Allah Allah, yaparsak ne olur?
Allah Allah. Dur sen neredesin? Dur bir dakika, şurada adam bir tane savaşıyor. Onun yanına gideyim.
Yavşaklara bak ya, oynamayacağız lan o zaman oyunlarını.
Ne diyorsun oğlum?
Aa, arkadan döndüm. Arkadan arkadan.
Neredesin?
Atlayın atlayın. Adamların arkasından gidin. El Saka. Girsene yavrucuğum El Sakacığım.
Abi niye yok sayılıyor?
Ben çatışmaya girdim. Arkalarından backdoor attım onlara.
Dur geliyorum.
Ya gördüm seni.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Elseka'nın oraya geliyorum. Storm Rage'in oraya geliyorum.
Dur dur, ben seni gördüm. Geliyorum.
Aha ben mi aldım? Yok, adam almış.
Hızlı arkamda.
Abi bunlar minyonları bir halledelim de. Yine mi? Türkçesi çok güzel olmuş lan oyunu. Çok tatlı.
Emrime itaat edeceksin.
Bak şimdi, bak benim hero'yu görecek.
Adam bak nasıl vuruyor bana, bak bak bak. Guardian'ın yanındayım ben kanka. Guardian'ın yanına gelsen sen de.
Bak bekle, pislik yapacağım, bekle.
Ne?
Geliyorum. <laughs>
Ne diyorsun oğlum?
Şey geldi aklıma, kaptan.
Oğlum bir dakika, buraya nasıl şey kuruluyor? İki.
Şöyle dursun bir kenarda.
Tamam, şunu da şuraya koyayım ben.
Şöyle dursun bir kenarda.
Yeterli sikke yok. Tamam, sikkem bitti. Bu tuzaklar bize kalıyoruz mu acaba?
Ölüyorum ölüyorum.
Geliyorum, arkandayım.
Hı.
Gelin can basayım. Can basacağım.
Can bas.
Ya benim hakkımda konuşalım.
Abi ya takım.
Helal.
Takım ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ben kaçtım direkt. Oğlum çok güzel hero'ymuş lan bu. Ben bunu çok sevdim.
Şiddet kullanılarak uygulanır.
Öteki taraftan kaçtım. Neredesin?
Aa bana çatışmadayım, çatışmanın içindeyim.
Çok daha fazla.
Aa, savaş seviyesi iki oldum ben. Şu şeyleri kesiyorum. Orkları kesiyorum da.
Görüyorum. Ben öldüm.
Abi benim bayağı şey oldu. Canım azaldı. Dur ben şu o şeyin yanına gideyim de, gardiyanın yanına gideyim de. Abi burada çok fena fight dönüyor. Buraya gel.
Ee.
Nasıl ee? Ne diyorsun oğlum? Sen ne aldın? Sen Warwick mi oldun? <laughs> Ne oldu şimdi sen?
Lolozent.
Gel gel adamların direkt işlerine girelim kanka gel.
Bir savaş karargahı açtı.
Aa. Bak bu çok kötü.
Bu adamlar ça... Oha lan.
Kurtlarım saldırın.
Kurt çıkartıyorsun lan. Oley!
Hırr.
Ülkücü gençler. <laughs> Koş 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 koş.
<laughs> Şekersiz çay.
Gel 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 gel.
<laughs> Yalnız bak kurtlar yok kanka. Abi kaç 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 kaç. Daha fazla sikkeye ihtiyacımız var onların yanında durabilmek için.
Kanka. Ölüyor ölüyor ölüyor.
Abi.
Az önce oradaydım, şimdi buradayım.
Abi benimki ışınlanabiliyor. Çok çok güzel bir özellik ya. Bak bak.
İyi.
Bekle, cooldown'a girdi. Çıksana oğlum, manyak mısın?
Ha, Tanla benim önüme geç ki koşamayayım ama.
Gördün mü nasıl ışınlandım ama?
Tabii.
Gel şeyin gardiyanın yanına.
Allah. Doğukan.
Gardiyanın yanına gel gerizekalı. Ölme orada.
Oğlum ejderha çıktı burada, peşinden ejderha geliyor başka bir şey. Oğlum ben bu oyunun videosunu çekerken ejderha falan yoktu bu oyunda.
Bende de yoktu. Bende bu kadar çok adam da yoktu.
Abi sudan ejderha çıkıyor ciddi ciddi. Ananı.
Oğlum benimkinin vuruşları sekiyor. Allah kanka geldiler kanka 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 kanka. Can basıyorum. Lan stun yedim. Can bastım. Çok güzel.
Ben koruyorum, ben koruyorum. Backdoor atıyorum. Backdoor atıyorum.
Tamam tamam arkandayım arkandayım arkandayım.
Kaçma. Koçun evladı.
Çok güzel. üç üç oldum ben. Tamam.
Affetmiyorum.
<coughs> Arkandayım ben de senin. Açalım bence onun orayı ya.
Kanka ben space'e bastım da üstüne atıyor Hero'nun.
Ne?
Space'e bastığında Hero'nun üstüne atıyor. Kanka geliyorlar. Kanka geliyorlar. Dur bak saklan şuraya.
<laughs> Salak nereye saklanıyor? Adamlar sıçarlar ağzımıza.
Bizde şimdi. Getir onu biraz daha.
Bana bayağı vurdu, dur. Çık çık.
Ananı.
Adam altı level, sen bir level'sın.
Aa. Kaç.
Çık çık, ben sana kaçarım. Öleceksin kanka.
Nereye öleceğim? Tavuk mu öldürüyor bunlar? Bak şimdi. Vır. Vır.
Uf, tamam benimki çok güzel.
Kanka iki defa space'e basınca kurt adam olarak atlıyorum üstüne. Bak şimdi izle.
Yapıştır buradan adamlara.
Vır.
Ben buradan adamlara yapıştırıyorum. Hırrrr.
Hırr.
Babuş bak. Geliyorum. Şimdi geliyorum, direkt gireceğiz, tamam mı? Atla üstlerine.
Manam yok ki. No mana. You fucking idiot my friend.
Ya arkandayım, geliyorum. Can basarım ben sana.
İyi dinle.
Geliyorum, can basacağım sana. İkiye bas, ikiye bas.
İki ya ölmüyor of. Kaç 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 geri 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 takım.
Bastım sana can. Abi.
Ananı var ya arkada arkada Doğukan yedik. Gangbang yedim geçti.
Bu adam ne böyle? Abi ne çok vurdu herif. Abi A D karakter almak lazım burada ya. Ben A P oynayamıyorum.
Bu şimdi ne? Benim oynadığım kurt.
Seninki A D'dir.
E item nasıl alacağım, ben item almayı bilmiyorum.
Kanka item valla ben de bilmiyorum onu henüz. İtem yok galiba. Skill geliştiriyorsun burada. İkinci basamağı aynen.
Kanka benim kurt ergen kurt gibi sesi.
<laughs> Tamam, Q, E. Sol tık sağ tık, bu ne? Korkunun gücü, kahraman ölümü.
Oğlum adam bizim base'te bize gider yapıyor lan. Kim kime iş koyuyor?
Geliyorum ben oraya.
Manam tükendi.
Burası yol geçen hanı değil. Sen level kasman lazım kendine biraz. Ork kes. Küçük minyon kes.
Kardeş bende mana dolmuyor. Mana kodumun şey gardiyanı.
Guardian'ın yanına git abi. Yenildik mi?
Daha değil.
Tamam. Senin sesin çok kötü lan. İğrenç. Evet.
Benim mi?
Eee yapıyor böyle.
Eee dedim ya oğlum ergen gibi sesi var diye. Kanka bak ne yapıyoruz biliyor musun? İki tane capture point var.
Savaş karargahını yükseltti.
Galiba o ejderhanın oraya.
Rakip savaş karargahını yükseltti.
Onu alırsak devimiz oluyor. Lan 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 merkezmiş şura.
Nereye girdin oğlum sen?
Oğlum merkeze geldik. Burası merkez.
Burası merkez patlıyor.
Gel.
Dalga dalga çıkacak.
Allah.
Allah!
Kaç moç.
Koş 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 koş, yakala onu. Lan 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 kanka kaç. Kanka kaç.
Artık kankası yok bu işin.
Kanka kaç.
Kanka bildim ben seni.
Stun attı herif bana.
Daha baş.
Kanka adamlar sıçtı ağzıma ya.
Kanka çok kötüydü oturun.
Adamlar ağzıma sıçtı ya.
Kanka dur. Ben girişeceğim de bana biraz mana daha lazım.
Benim level atlamam lazım.
Yenildi.
Abi bak biz yeniliyoruz ya. Adamlar bize çok kötü vuruyorlar. Arkadaşlar aşağıdaki açıklama kısmından da linkinden de e, oyunu indirebilirsiniz sevdiyseniz. Gel Elsaka, can basayım.
Yeni kıyafetimi beğendin mi?
Oğlum mana çok yavaş doluyor.
Koş koş koş. Uzaktan tarayacağım adamları.
Tamam. Işınlanmam güzel. De level atlamam lazım benim. Ulaş Demir altı dildi.
Oyun takılıyor ya.
Son vuruş bende kalsın. Yes! İşte bu.
Ya kanka ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu oyun aslında çok güzel de beş kişi de bizden olacak.
Evet. Abi. Burada saldırı. <laughs> Oç. <laughs>
<laughs> Hayır arkadaşlar oyundan Ama yabancı bana oyundan önce küfretti.
Sen niye adamlara küfrediyorsun?
Sen de şahitsin, gördün ya.
Evet. Haklı arkadaşlar.
Pik ekranında bana küfretti geç pikledim diye.
Aynen.
Oyunum takılmış bana orada ya.
Dur şuraya azıcık şey yükleyek.
Kontör mü yüklüyorum birader?
Kontör yüklüyorum birader, var mı diyeceğim.
Bize de yükle birader.
Hayır ya, yine düştüm ya. Çok kötü düştüm be birader ya.
Ya geçidimizi yıktılar. Geçit ne?
Elimize verdiler. Heh.
Doğukan, doğ, doğ, kaç saniyen kaldı?
on saniyem kaldı.
Bekliyorum seni.
Tamam bekle, beraber gidelim.
Bekle. Bekliyorum.
Abi bak bizim müttefik bekçiler hep gidiyor, tek tek düşüyor. Hadi gel.
Bak gel. Gel benimle. Gel benimle.
Gel benimle.
İlk bakışta ben sana bağlandım.
Aldım.
Bir bakışa bile. Neyim vardır her gün. Derdim çoktur ben.
Brahman. This can't be true. Bekle oğlum, sen çok hızlı koşturuyorsun zaten. Ne yapıyorsun gerizekalı?
<laughs> Bir dakika. Allah buradalar.
Trogon etini taşıyor.
Aa! Müslüman.
Rakip bir savaş karargahını
Uyu.
Tamam.
yükseltti.
Gel kanka.
Geçidimizi yıktılar.
Ha, geliyorum.
Bekçilerimizden biri yenildi.
Kanka.
Neredesin?
Rakip Trogon bifteğini bir patron
Burada.
Şey koydum oğlum.
için pişirdi.
Burası neresi oğlum?
İşte burası onun yeri.
Sen beni nereye getirdin?
Burada burada ciddiyim kötü şeyler var. Abi! Oh!
Geliyorum geliyorum. Yalnız orada çok fazla minyon var bak, sıkıntı.
Mor kıvılcımlarla öl. Çok daha fazlasını
Tamam, altı level oldum.
Geçidimizi yıktılar.
Gabriel savaşçısı uzak durumda menzil saldırını koruyan kalkan oldu. Sihirli bir değil açısı birinci saldırının hızı yüzde on artar. Özel kurallar. Kinetik patlamanın sal soğuma süresi yedi saniye düşürüldü. Tamam be.
Bu işe yarar.
Tamam. Tamam, sağ tık artık daha fazla vuracak bende. Kanka neredesin?
Ben geçidi tamir ediyorum.
Ben her
Abi ben üç kişinin arasına girdim burada salak gibi. Sıçtılar ağzıma. Sıçtılar ağzıma. üç kişinin arasına girdim ya.
Kanka izle beni, senin intikamını alacağım. Şimdi onlar düşünsün.
üç kişiler kanka yalnız adamlar. <laughs>
Bir cellat patronu çağırdı.
Kimse beni alam.
Zırh Oger Bulldog.
Abi geçmiş olsun. Ejderhayı onlar kesmiş.
Baronu mu aldılar?
Baron gibi bir şey kanka. Normalde iki tane capture point var.
Geçidimizi yıktılar.
Aha.
İkisini de ele geçirsen veya öldürürsen sen artık dev basabiliyorsun. Böyle golem falan geliyor şeyler normal orkların yerine.
Dur geliyorum şimdi o tarafa. Gelsem de bir boka yaramayacak ki.
Rakip bir savaş karargahını yükseltti.
Kaç saniye sürüyor bunun? on yedi saniye.
Ama golem çok kötü vuruyor biliyor musun? Şeylere, bekçilere üç dört falan vuruyor.
Kaç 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 kaç. Ben altı level'ım abi, adama on bir level olmuşlar.
Geçidimizi yıktılar.
<laughs> Abi çok iyi değil miyim ya?
Abi. Aa, stun yedim ben. Aa, sıçacaklar ağzımıza. Kaldık burada.
Gel gel gel. Gel benimle, ben yolu biliyorum.
Gel benimle.
Bravo.
Yenildi.
Bekçi siktiler oradan onu anladım.
Geçidimizi yıktılar.
Ben direkt kaçtım oradan da.
Bana diye bir şey kalmadı bende.
Abi duvara sıçıyor adamlar.
Abi!
Kaçın! <laughs> Kaçın!
Oğlum bu boss işte, kaç.
<laughs>
Geçidimizi yıktılar.
Tamam tamam, bu, şu gardiyan almasın bari kanka, şunu keselim ya.
Aldım ben.
Sen aldın değil mi? Tek başına aldın. Yendik, iyi bari gel.
Ben yendim. Yenmediniz. Ben yendim.
Sen yendin, tek başına yendin.
Teşekkürler.
Cuk oturdu.
Cuk oturdu.
Yalnız İngilizce biliyorum ya, adamları takmıyorum. Adamlar da şey sanıyor bizi.
Understand, understand, can we speak English when some lan.
İngilizce anlayamadığımızı sanıyorlar biliyor musun?
Geçidimizi yıktılar.
Kanka adamlar orada. Neredesin sen?
Gel benimle.
Allah kahretsin, Allah kahretsin, Allah kahretsin. Abi ne çok adamlar vurdu be. Herif stun'ı bir çaktı, tamam öldük bittik ya.
Bana üçerli dörderli stun atıyor arda arda.
Geçidimizi yıktılar.
Neyse kaçtım. Girdim kaleye ben.
Daha Daha ölüm.
Ya şu hero çok iyiymiş ya.
Kurt mu?
Hayır, bir tane hızlı koşan bir kadın var ya.
Çar güçlü ondan baya. Ya okçu değil mi? Windrunner'a benziyor.
Hayır hayır, okçu değil. Şey, kılıçlı böyle yakın vuruşlu.
Bota çakmasın. Oo! Aa.
<laughs> İşte bak o az önce kilini çalamadığın kadın.
Geçidimizi yıktılar. Sizi ahmaklar. Beni zor durumda bıraktınız.
En boku da benimki herhalde. En boktan hero da benimki. Dur geliyorum şimdi. Neredesin sen, ne taraftasın? Gördüm.
Baba bu benden çok vuruyor ya.
Lan! Ne alaka?
Bir Krogon yemlendi.
Abi salak gibi öldüm ya.
Bak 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 sağ üstte bak şimdi.
Tamam.
Sağa bak.
Tamam.
Ejderhayı görüyor musun?
Evet.
O ejderha boss. Onu öldürürsek güçlendiriyoruz kendimizi.
Ha. Bizde herkes ölmüş mü birader?
Herkes şehit düşüyor.
Adamlar şeyi açıyorlar. Nexus'u açıyorlar.
Savunmalarını yaracağız.
Kanka Nexus açıyor adamlar.
Bom, şok dalgası.
Savunmalarını yarayacağız. Biz mi Nexus açıyoruz onlar mı?
Adamlar Nexus açıyor. Biz şey karşı takım.
Salak o bizim. Aa Doğukan.
Bana hiçbir şey yapamazsın. Doğrudan içine
Tamam. Dur şu gardiyanı öldüreyim de çağırsın azıcık. Tamam sen de. Aa geldi adam.
İyi olmuş. Çok da kötü değil.
Oğlum adamlar on altı on altı vuruyorum. Bu ne ya?
Putin yazmak yasak chatte. Putin yazdım sansürledi yemin
<laughs>
Savaş karargahını yükseltti.
ediyorum.
Kanka geldi, adam geldi kanka. Oh iyi bari.
<laughs>
Geçidimizi yıktılar.
Ben direkt çıktım oradan.
Düşmanlar risk bölgemize girdi.
Aa girdiler.
Girdiler. Tamam bok yedik, hadi tutun tutabilirsek.
Düşmanlar risk puanlarımızın yalnızca yarısı elimizde kaldı.
Abi çok kötü ya. Seninki ne güzel atlıyor lan öyle.
Ben öyle kaçıyorum.
Ben direkt Q'ya basıyorum. Bak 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 bana sana şey, benim şeyi göstereyim. İzliyor musun beni?
Aha.
Arkana bak.
Kaçırdım.
Her yerden çıkabilirim diyorsun amına koyayım ya.
<laughs> İşte Ulaş Demir farkı. Nerede?
Orklar geliyor, orklar geliyor.
Gelsinler oğlum. For the Horde. Bas. Bas bas bas.
Yalnız var ya bütün kalenin her yerini kır.
Ne?
Doğukan!
Ne?
Geçidimizi yıktılar.
İçeri gir.
<laughs> Kaç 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 anasını satayım.
Aa buradan girebiliyorlarmış.
Allah.
Yetki çıktı.
Lan bu, buna çok vuruyor.
Abi Doğukan!
Oha. Oha. Oha.
İyi bir plan bana boyun eğ.
Yaraydım.
Sıçtık. Ağzıma sıçıyorlar. Ağzıma sıçıyorlar.
Ben ben bittim ben bittim.
Sonunda kaçtım da. Gene açıyorlar, şeyi açıyorlar. Nexus açıyorlar. Nexus açıyorlar. Nexus açtılar.
Bölgemize girdi.
Patates.
Nexus açtılar.
Daha fazla düşman var. Düşmanlar yeniliyor. Bölgemize girdi.
Abi bok yedik. Kaybettik.
Bekçilerimizden biri
Evet arkadaşlar, bölüm sonuna geldik.
Al işte ya.
Size teşekkür ederim. Aşağıdan bir oyunu indirebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ulaşacak abone, abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın ve görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.